Merhabalar, iş kavramından bahsettikten sonra şimdi de artık daha temel bir termodinamik konusuna geçmiş oluyoruz. Konumuz kinetik gaz teorisi. Kinetik gaz teorisi aslında bence burada birkaç okuma örneği de vereceğim. En azından okuyabileceğiniz güzel metinler var burada. Kinetik gaz teorisi. Şimdi yapacağımız şey ne arkadaşlar? Bence burada en güzel metinler Feynman'ın kırmızı, yani 3 dersi lecture serisinin kırmızı kitabında özellikle gazlar bölümünü detaylıca okuyabilirsiniz. Orada kinetik gaz teoremi ile ilgili yani çok fazla içerik bulabilirsiniz. Ama bence orayı genel olarak okumanızda çok fayda var. İlk başta kinetik gaz teorisinin ne olduğuna başlayalım. Şimdi biz bu zamana kadar ne gördük? Birincisi iç enerji gördük değil mi? İç enerji dediğimiz şey neydi? Sistemin U ile gösteriyorduk ve sistemin sahip olduğu enerjiydi değil mi? Ama bu mikroskopik düzeydi. Değil mi? Şöyle bakacak olursak bunun mikroskopik düzeyde olduğunu söyledik. Ve aynı zamanda sistemin sıcaklığından bahsettik. Sıcaklığı da yine T ile gösterecek olursak bu da yine mikroskopik süreçte. Aslında şöyle diyelim. İç enerji mikroskopik olarak terim oluyor ama bu ikisi aslında biz bu ikisini ne yaptık buraya kadar? Bu iç enerjisi mikroskopik parça mesela neydi? Moleküler arası enerjiydi, nükleer enerjisi vesaire vesaire bir sürü farklı enerji gördük bunun için. Şimdi biz bunları ne yaptık? Makroskopik ölçekte inceledik değil mi? Ne yaptık? Mesela iç enerjinin makroskopik yanına baktık. Evet, mesela ne yaptık? Sıcaklığı ne yaptık? Termometreyle ölçtük mesela. Değil mi? Bu işte sıfırıncı yasayla alakalıydı. Bunu zaten daha detaylı olarak da göreceğiz. Sıcaklığı aldık, termometreyle çözdük. Ya da sistemin sahip olduğu mikroskopik enerjilerin toplamı olarak da iç enerjiyi tanımladık. Peki burada yapacağımız şey ne? Kinetik teoride yapacağımız şey ne aslında? Diyeceğiz ki aslında neden bir parçacığın iç enerjisi bu değerde ya da sıcaklık niye böyle ya da sıcaklığı daha iyi anlamaya çalışacağız ve aslında temelimizi, yani kinetik gaz teorisinin temeli ideal gaz yasasına dayanır. İdeal gaz yasasına dayanır diyelim. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Yani aslında zaten ideal gazdan bahsediyoruz değil mi? Kinetik teorisinin en temel varsayımı bir ideal gaz üzerine kurulu. Peki ideal gaz nedir yani? Değil mi? Gazı ideal hale nasıl getiririz? Bir kere öncelikle ne olması lazım ideal gaz olabilmesi için? Buradaki her bir gazı, gaz dediğimiz şeyi sürekli ve rastgele her yönde hareket eden özdeş parçacıklar olarak kabul. Yani aslında şöyle diyebiliriz değil mi? Gazı özdeş ve sürekli rastgele Hareket eden parçacıklar olarak kabul ederiz. Kabul ediyoruz. Yani ne yapıyoruz? İdeal gazda ilk varsayımımız buradaki parçacıkların böyle rastgele hareket ettikleri. İkincisi hacim. Zaten ideal gaz yasasına geldiğimizde de bu bizim için önemli olacak. Ne biliyoruz? Parçacıkların aslında kendi hacimleri var. Buradaki mesela küçük misketleri düşünelim. Bunların kendi hacimleri var değil mi? Ama içinde bulundukların kabın hacmiyle kıyasladığımız zaman sanki bu parçaların hacmi yokmuş gibi varsayabiliriz. Değil mi? Parçacıkların hacmini kapla kıyasladığımızda yani bu hacmi ihmal edebiliriz. Hacmi ihmal edebiliriz. Üçüncü özelliğimiz ne? Bir kere buradaki çarpışmalar biliyorsunuz gibi değil mi? Hem kabın duvarıyla yani sınırlarla çarpışmalar oluyor hem de parçacıklar birbirleriyle çarpışıyorlar. Tüm çarpışmalar diyeceğiz değil mi? Tüm çarpışmalar esnektir. Çarpışmalar, hatta şöyle yazalım, mükemmel esnek çarpışmalardır. Ben niye şey yazdıysam yani mükemmel. Mükemmel esnek çarpışmalardır. Evet, buradaki tüm çarpışmalarımızın mükemmel esnek çarpışma olduğunu söylüyoruz. Dördüncü ve son konumuz aslında kuvvetler. Bunların çarpışma dışında, yani çarpışmaları anındaki şey dışında moleküler olarak yani bunlar yüklü değiller, değil mi? Bunlar yüklü olsalardı çünkü birbirlerine bir çekim, bir yerde topaklanma ihtiyacı duyarlardı, bir yerden bir yere giderlerdi. Ama çarpışmalar dışında harici kuvvetler parçacıklara etki etmez. Bunu da bu şekilde görmüş oluruz. O zaman ne yapacağız? Bunu kullanarak, buradaki şeyi kullanarak sıcaklığın yorumunu yapacağız. O zaman ne yazalım? Sıcaklığın ideal gaz yorumu diyebilirsiniz. Ya da sıcaklık dediğimiz şey T mikroskopik yorumu diyebilirsiniz. Nedir mesela? Sıcaklığın mikroskopik yorumu.
Şimdi ne dedik? Elimizde bir tane sistem var. Ve bu sistemde parçacıklar şu şekilde bulunuyorlar. Hatta ben dedim ki bu parçacıkları şöyle düşünecek olursak, şunlar şöyle bir sürü, hatta şöyle de diyebiliriz ya. Çünkü az önce yaptığımız şeye uymuyor bu anlatı. Şöyle silelim. Diyelim ki şöyle bir parçacığımız var. Evet. Şu parçacıkları böyle misket bilyeler şeklinde modelleyebiliyorum. Evet. Bunu birazcık çizmek için uğraştık ama bunu bir daha kullanacağım için benim için önemliydi. Şöyle parçacıklar var ve bu parçacıkların belirli hızları olduğunu kabul edebiliriz artık. Şöyle hızları var her birinin. Her birinin hızı belli bir yönde ve bunlar çarpışıyorlar. Bu çarpışmalar sırasında ne oluyor? İşte ideal gaz dediğimiz sonuç bizim karşımıza çıkmış oluyor. O zaman burada iki tane şey ortaya çıkacak. Aslında sıcaklık kavramını mikroskopik olarak inceleyeceğiz ve bunu bir harekete indirgememiz lazım, değil mi? Yani en küçük bir harekete indirgememiz lazım. Diyeceğiz ki bir sistemin bir kere tamamen tüm parçacıkları hareketsiz olabilir mi? Değil mi? Yani şunu soracağız. Sorumuz şu. Bir sistemin mutlak bir sıcaklığı var mı? Mutlak bir sıcaklık değeri var mı? Yani siz bunu şu an biliyorsunuz ama soralım. Değeri var mıdır? Aslında bu bizim için önemli bir kavram değil mi? Yani teorinin can damarlarından biri. Burada mutlak bir sıcaklık kavramımız var mı yoksa yok mu? Bu bizim için önemli. Sonra ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki bu parçacıkların sahip olduğu öteleme enerjisi, öteleme kinetik enerjisi doğrudan bu sıcaklıkla bir ilişkili değil mi? Çünkü sistemin öteleme enerjisi, sistemin öteleme kinetik enerjisi bu sıcaklık değeriyle orantılı. Bu sıcaklık değeriyle ilişkili.
Şöyle yazalım, ilişkilidir. O zaman ne diyoruz? Mesela burada sadece öteleme var zaten. Bu da önemli. Onu da düşünelim. Çünkü molekül bir noktadan bir noktaya gidecek değil mi? Mesela burada bir molekülün döndüğünü düşünmüyor. Mesela buradaki parçacıkların bir spini olduğunu düşünmüyorum mesela. Değil mi? Oradaki molekülümüz sabit bir şekilde bir noktadan bir noktaya gidiyor. Yani şey olarak gitmiyor, dönmüyor, bir şey yapmıyor. Onu da düşünüyoruz. O zaman burada sadece öteleme var. Yalnızca öteleme olduğunu varsayıyoruz. Olduğunu varsayıyoruz. Bu da bizim için önemli. Yani burada dönme ya da titreşim enerjisi yok. Böyle bir titreşmiyor. Değil mi? O da önemli. O zaman ne diyeceğiz? Temel bir denklem yazmamız lazım. Temel denklem yazalım. Temel denklemimiz. O zaman temel denklemimiz şöyle söylüyor değil mi? Ne? Elimizde bir kinetik enerji denklemi var. Kinetik enerji denklemi nasıl? 1 bölü 2 çarpı m çarpı v'nin karesi. Ama burada bunun ortalamasını alırken bildiğim şey şu. Kütle değişmeyeceğine göre benim ortalama bir şey bulmam lazım. M bölü 2. O zaman burası ne olacak? Bu ortalama olacak. Sıcaklığın ortalama değerini yani buradaki duruma bakıyorum. Zaten bunun ortalama değerini alıyorsam her birinin ortalama değerini alacağım. Bildiğim şey ne? Diyelim ki şuradaki değere bakalım. Yani 1 bölü 2 m bölü 2 çarpı ve ortalamanın ortalama bir değeri var bunun. Bunun karesi değil mi? Bunun karesini alıyorum. Ortalama hızın karesini alıyorum. Peki ortalama hızı nasıl buluruz? Ortalama hızı nasıl buluruz? Yapacağım şey şudur. Diyeceğim ki bu ortalama hız 3 bölü 2, şuraya bakıyorum. Şu ifadenin tamamı 3 bölü 2 çarpı K çarpı T kare diyeceğim. Bu yaptığım şey şu değil mi? Diyorum ki ortalama parçacıkların ortalama hızı var. O zaman T dediğimiz şey buradaki mutlak sıcaklık. Değil mi? T dediğim şey buradaki benim mutlak sıcaklığım oluyor. T mutlak sıcaklık değeri. O zaman K dediğimiz şey ne? K'yı zaten çok yakından biliyorsunuz. Bu da Stefan Boltzmann sabiti değil mi? Boltzmann sabiti. O zaman Stefan Boltzmann sabiti, Stefan Boltzmann bir kere şöyle 2 N ile yazılır değil mi? Stefan Boltzmann sabiti neyi verecek? Ya belli bir sabit bir değer değil mi? Zaten sabit bir değer. Ve de aynı zamanda sıcaklıkla kinetik enerji arasında bir dönüşüm. Yani hızla, bu arada şuna baktığımız zaman da hızla enerji arasında bir dönüşüm veriyor. Burası da zaten kinetik enerji, bir de sıcaklık var. Ama kinetik enerjiyle bu denklem, yani şu denkleme baktığımız zaman bu denklem Ne veriyor? Enerji ve enerji ile sıcaklık arasında bir dönüşüm veriyor. Arasında bir dönüşüm sağlıyor. Dönüşüm sağlamış oluyor. Bir kere bizim zaten şeye baktığımız zaman buradaki değerlerin ne kadar uçuk olduğunu anlayabiliyoruz, değil mi? Çünkü bu denklemler bize şunu söylüyor. Diyor ki sıcaklık bir kere bir enerji değil. Çünkü neden? <laughs> Baktığın zaman buradaki enerji şeyini, yani jülü sağlayan şey bu değil. Buradan geliyor enerji kavramı. K Boltzmann'ın sabitinde bir birimi var çünkü. O zaman baktığımız zaman şöyle bir şey de geliyor yani. Bir kere şunun birimi, şuna baktığım zaman şöyle bir açık bir şekilde gözüküyor değil mi? Joule bölü Kelvin çarpı Kelvin yaptığım zaman geri Joule kalacak. Yani K'nın sabitin değerini bulabiliyoruz. O zaman bir şeyi ısıtmak ne demek? Onu anlamış oluyoruz değil mi? Buradan onu anlamış oluyoruz. Sistemi ısıtmak, yani burada şöyle diyelim, sıcaklığını arttırmak parçacıkların hızını arttırmak anlamına gelir. Evet. Buradan şunu görüyoruz. Aynı zamanda T'nin sıfır olduğu bir değer var ve T'nin sıfır olduğu değer aslında mantıklı değil, değil mi? Çünkü kinetik enerjisi sıfır. Bunda niye mantıklı olduğunu şöyle düşünebilirsiniz. Çünkü aslında bu değerin belli bir değeri var, sınır değeri var. Değil mi? Mutlak sıfır, yani mutlak sıcaklık. Mutlak sıcaklık T eşit sıfır olduğu yer, değil mi? Ama zaten şöyle bir şey var. Biz V'nin en küçük değerini, V minimum diyelim. V'nin minimum değerinin sıfır olduğunu söyleyebiliriz, değil mi? Aslında o sıfıra da ulaşmaz. Gazlar hiçbir zaman böyle durgun durmaz ama diyelim ki V'nin en küçük değeri zaten burada sıfır. V'nin en küçük değeri sıfırsa zaten mutlak sıcaklığın sıfır Kelvin olduğu açıktır. Değil mi? Zaten 0 Kelvin altı olması demek sıfır olması demek. Yani negatif olması demek. Değil mi? Çünkü hız negatif bir değer alamaz.
Alamaz. Değil mi? Bunu da buradan görmüş oluyoruz. Evet, bugünkü dersimiz buraya kadardı. Bir sonraki derste de iç enerjinin yine aynı şekilde mikroskopik yorumunu yapıyor olacağız. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere.